Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Özdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumu, Timsah Arena Stadyumunun oradayız. Acemler Otoparkı'nda. Köyden annemle Hayringe geliyor. Onları bekliyoruz. Bir 10-15 dakikaya gelirlermiş. Misi köyüne yaklaşmışlar. Ne güzel yapmışlar arkadaşlar buraya. Otopark ücretsiz. Acemler. Metro istasyonu da yakın Acemler. Buski. Evet, aracımızı buraya park ettik. Burası da Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastanesi. Buraya taşınacak arkadaşlar. Muradiye'deydi. Aslında iyi olmadı çünkü stadyumun yanına bence yakışmadı arkadaşlar. Sesten gürültüden hastane refakatçileri, hastalar rahatsız olur gibi düşünüyorum. Evet, Acemler Metro İstasyonu. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Size buradan bir kısa görüntü alayım dedim. Ücretsiz otopark. Taraftarlar gelince araçlarıyla buraya park ediyorlar. Yolcularını almaya gelenler. Eskiden ileride Batı Garajı vardı. Orayı kapatmışlar arkadaşlar. Büyük ihtimal buraya gelecek herhalde. Harmancık arabası. Burada indirecek. Acemler durağı oldu artık Batı Garajı. Bursa Şehir Hastanesi ulaşım kolaylaşıyor. Emek ile Şehir Hastanesi Bursa Ray ile bağlanıyor. Evet arkadaşlar. Bugün Acemler Metro İstasyonu'nun yanındayız. Otoparkında. Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumu, Timsah Arena, Onkoloji Hastanesi, Ali Osman Sönmez daha bitmedi. Bir 5-6 ay sürer herhalde büyük ihtimal. Evet arkadaşlar. Durakları buraya yapmışlar. Keles, Orhaneli, Harmancık durakları karşı tarafta. Burası da belediye otobüs durakları. Harmancık durağına doğru gidelim.
Harmancık nerede? Burası herhalde. Acemler Aktarma merkeziymiş. ORNL Acemler Aktarma Harmancık Acemler Aktarma. İsmail Harmancık burası. Evet arkadaşlar. Burayı güzel yapmışlar ya. Evet. Harmancık arabası. Harmancık arabası. Kırık arabası. Evet, annem geldi. Harmancık arabasıyla. Çanta çuval getirmiş. Yoruyor kendini ya. Yorma diyoruz ama yoruyor. Çok teşekkür ederim anne. Acemler Metro İstasyonu. Size buradan bir kısa görüntü aldım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bursa Acemler'den beni izleyen tüm dostlara kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.